Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size Sevginin Gücü diye bir kitap okuyacağım. Şimdi başlıyorum. Eminim güzel okurum. Sevginin Gücü. Ayıcık epeydir oynuyormuş. Güneşli aydınlık ormanda. Birden ağaç gölgeleri uzamış önündeki patikada. Yemek saati yaklaşmış. Yakında gece olacakmış. Ayıcık şaşırmış yolunu. Sağdan mı yoksa sağdan mı yoksa soldan mı? Mıymış doğrusu. Tam güneş batarken ormandaki dostları çıka gelmiş. Ateş böceklerinden yardım istese de demiş biri. Onlar her şeyi bilirmiş. Senin yolunu bir güzel aydınlatacak özel güçlerin var. Ama sihre inanman şart. Yoksa söner tüm ışıklar. Tepeden sihirli bir ateş böceği yaklaş, yaklaşıp ayıcığı şaşırtmış. Böcek mutlu anlarını yatırla, hatırla. Gözlerini kapa, evi düşün diye vızıldamış. Ayıcık gözlerini yumup annesiyle denize gittiği günü düşünmüş. Yüzmüşler, kumdan kale yapmışlar. Sonra dondurma yemişler. Ne de güzel bir günmüş. Biz ışıldayıp parlay- parlarız. Sen hatırladıkça sevdiğin şeyleri böyle demiş. Ateş böceği ış ve, ve ışıl ışıl parla, parlamış hepsi. Ayıcık yuvasını ne de çok özlemiş. Ah, yatağında kıvrılmayı nasıl da istemiş. O yüzden sımsıkı yummuş gözlerini, demiş ki, benim bütün anı, anılarım sihirli.
Derken ayıcık içini ısıtıp bir şey hatırlamış. Fırtınalı bir günde babasıyla birlikte kurabiye yapıyorlarmış. Seni eve götüreceğiz demiş. Ateş böceği hatırladığı her güzellikte sevginin gücüyle daha da çoğalacağız. Hiç korku kalmasın içinde. Sahiden de pek çok ateş böceği gelmiş. Ayıcık ormanda yürürken parladıkça parlamışlar. En güzel anlarını düşünürken. Yanında ışıldayan arkadaşları varken ayıcık daha cesur, daha güçlüymüş. Akıp giden bir dereci, dereceğin üstündeki köprü, köprüden hiç korkmadan yürümüş. Sonra aniden tepeden uçan büyük bir gölge görmüş. Gagası kocaman kanatları varmış. Boncuk gibi de gözleri. Ayıcık titremiş. Bu ne olabilir ki? Bütün mutlu anlarını unutmuş. Ateş böcekleri ışığı sönmüş. Ayıcık gölgeden korktuğu için orman karanlığı gömülmüş. Hu hu hu. Ben, ben arkadaşım baykuş diye bir ses gelmiş yukarıda daldan. Unutma, eve gitmek istiyorsan sevginin gücünü hiç çıkarmamalısın aklından. Ayıcık bütün gücüyle evdeki en güzel anısını düşünmeye başlamış. Anne babasına sokulduğu anlarda asla yalnız olmazmış.
Hop! Sihirli ya- sihir yağmış san- sanki. Ateş böcekleri tekrar parlamışlar. Eve sıcacık kucaklara giden yolu aydınlatmışlar. İşte kapıdan annesi ve babası bekliyormuş. Kucaklarını kocaman açmışlar. Ayıcığa sarılıp bir güzel öpmüşler. Sonra da hemen içeriye almışlar. Harika bir maceraydı de, demiş ayıcık. Birçok yeni arkadaş buldum. Eve dö- dönmeme yardım ettiler. Sevginin gücünü de öğrenmiş oldum. Ayıcık kalbindeki sevgiyle evinin yolunu bulmaya başlamış. Annesi babası yanındaymış. <coughs> Ancak hiç ayrılmayacaklarmışlar. Bu masal da burada bitmiş. Arkadaşlar, bu masalı isterseniz küçük arkadaşlarınıza, küçük kardeşlerinize izletebilirsiniz uyurken. Sevginin Gücü diye bir kitap. Şöyle. Eminim beğenmişsinizdir. Bu masalı, yani bu videoyu küçük kardeşlerinize, küçük arkadaşlarınıza, yani kim küçükse, yani bazen de küçük kuzenlerinize böyle uyurken bu videoyu anlatabilirsiniz. Yani güzel, güzeldi sizinle olmak. Sizi çok seviyorum. Bunu hiç unutmayın. Şimdi videoyu kapatacağım. Siz de abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye bye.